Merhaba, bugün size Unity 3D'de Steam Multiplayer için lobi arama özelliğini nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Lobi arama, oyuncuların bir araya gelip oyunlara katılabileceği harika bir yol sunar. Şimdi bu özelliği nasıl kullanacağınızı adım adım göstereceğim. Bir tane lobi aramak için buton ekledim. Bir önceki videoda lobi oluşturma görmüştük. Orada Canvas'ta yaptım. Scroll View'i kopyalayıp sağ tarafa yapıştırıyorum. Find Lobby adına bir obje oluşturuyorum. Script'imi bunda yönetmek için. Kopyaladığım Canvas'a gelip Content'in altına bir image oluşturuyorum. Burada lobilerimin nasıl görüneceği ve neler olacağını düzenliyorum. Lobby Data adında bir script oluşturuyorum. Bana lobilerin bilgilerini tutacak ve bunu oluşturduğum objeme atıyorum. Find Lobby adında script oluşturuyorum. Lobi aramalarımı buraya veri çekip göstereceğim. Benim önceden oluşturduğum Steam Lobby Manager script'ime geliyorum. İki tane callback döndüren değişken oluşturuyorum. Lobby list lobilerimi döndürecek. Lobby data lobilerimin bilgilerini güncelleyecek. Bir de liste oluşturuyorum. Lobilerimin ID'sini tutacak. Aşağı gelip Join Lobby adına fonksiyon oluşturuyorum. Bu lobilere katılmak için. Parametre olarak ID veriyorum. Hangi lobiye katılacağımı belirtmek için. İçine gelip Steam Matching'in Join Lobby fonksiyonu çağırarak ID parametresini veriyorum. Find Lobbies adında fonksiyon oluşturuyorum. Bu lobi arama yaparken filtrelemek için. İçine gelip if ile ilk baş lobby ID'lerimi temizliyorum. Daha sonra Steam Matching'in add request count filter diyorum. Parametre olarak 10 veriyorum. Bu lobi ararken sınır koymak için ben 10 tane lobi gözüksün istedim. Alta gelip Steam Matching'in request lobby list fonksiyonunu çağırıyorum. Bu da sorgumu göndersin diye. Yukarıda sorgu ekleyip burada gönderiyorum. Match lobby adına fonksiyon oluşturuyorum. Parametre olarak lobby match list diyorum. Bu lobi aramalarını yapmam için yazmadan önce lobby data'ma gelip değişkenlerimi oluşturmam lazım. Şimdi her lobinin ID'si, ismi ve bu opsiyonel lobi kişi sayısı olacağı için bu değişkenleri ekliyorum. Daha sonra bunlara canvas'ta göstermek için textlerini de oluşturuyorum. Set lobby data adında fonksiyon oluşturuyorum. Bu lobi oluşturduktan sonra lobide bir şey değiştirip göndermek için içine gelip if ile lobby name'i boş ise null yazsın diyorum. Else ile text'ime yazdırıyorum. Aşağı gelip members'ta text'ime yazdırıyorum. Bunu da kontrol etmeme gerek yok. Lobby'de illa bir kişi olmak zorunda. Aşağı gelip join lobby adında fonksiyon oluşturup Steam Lobby Manager'daki join lobby fonksiyonunu çağırıyorum ve yukarıda oluşturduğum ID'yi veriyorum.
Find Lobby script'ime geliyorum. Rahat erişebilmek için script'i statik yapıyorum. Lobilerimi oluşturmak için lobby data değişkenini oluşturuyorum. Oluşturulan lobilerimi content'in altına eklemek için lobbies menu content değişkeni oluşturuyorum. Liste oluşturuyorum bu lobilerimi bir listede tutmak için. Find Lobby fonksiyonunu oluşturuyorum bu buton için. İçine gelip Steam Lobby Manager'daki Find Lobbies fonksiyonunu çağırıyorum. Display adında fonksiyon oluşturuyorum bu lobilerimi oluşturmak için. Parametre olarak bir list ID ve lobby data update veriyorum. İçine gelip for ile listedeki ID'ler kadar dön diyorum. If ile listedeki inc'deki ID ile güncellenecek lobinin inc'deki ID'si eşitse diyorum. Lobby adında da değişken oluşturup bunu instantiate ettiğim objeye eşitliyorum. Oluşturulacak objeye lobby data giriyorum. Virgül koyarak content değişkenimi yazıyorum. Bu objemi oluşturup content'in altına oluşturacak. Data değişkeni oluşturup bunu yukarıda oluşturduğum objeme getComponent deyip ondaki lobby data script'ine eşitliyorum. Daha sonra bu datadaki değişkenleri atama yapıyorum. Yani oluşturulan lobileri bilgilerini oluşturan objelerime atıyorum. Sonra datadaki setLobby fonksiyonunu çağırıyorum. En sonunda bu objeyi listeme ekliyorum. Clear Lobby adında fonksiyon oluşturuyorum. Bu lobileri ve listemi temizlemek için. Steam Lobby Manager'daki Lobby fonksiyonunu geliyorum. If ile Find Lobby script'indeki lobilerimi temizliyorum. For ile callback'a gönderdiğim sorgudan sonra gelen lobiye kadar dön diyorum. Lobby ID adında değişken oluşturup bunu Steam Matchmaking'in getLobbyByIndex fonksiyonunu çalıştırıp i parametresini veriyorum. Sonra bu ID'mi listeme ekliyorum. Bu lobilerimin ID'sini çekmek için. Alta gelip request lobby data deyip lobby ID parametre veriyorum. Bu da ID'si olan lobinin datasını almak için. GetLobbyData fonksiyonu oluşturup lobby data update parametresini veriyorum ve findLobby script'indeki display fonksiyonu çağırıp parametrelerini veriyorum. Bu lobinin verilerini çekip findLobby script'ime gönderip lobilerimi oluşturmak için. Start fonksiyonuna gelip yukarıda callback'larımı oluşturduğum fonksiyonlarımı eşitliyorum. Geri çağrı olunca fonksiyonlarımı çalıştırsın diye. Kayıt edip Unity'ye dönüyorum. Canvas'taki lobiyi prefab yapıyorum ve Canvas'tan siliyorum. Prefab'a gelip text'leri script'e atıyorum. Butona gelip join lobby fonksiyonunu atıyorum ama bunu şimdi kullanmayacağız. Çünkü ilk başta default server değerimiz 480'di. Bunu Steam'dan oyun yayınlamak için satın alıyoruz. Oradan değerimizi gireceğiz. Ondan sonra sadece bizim yaptığımız oyun lobisini göreceğiz. Şu an aradıklarımız default olacak. Eğer girmeye çalışırsak hata alırız. Find Lobby objemi script'e atlayıp objelere atıyorum. En sonunda Find Lobby butonuma Find Lobby'deki Find Lobby fonksiyonunu atıyorum.
Ve oyunumu başlatıyorum. Butonuma tıklıyorum ve lobilerim geldi. Artık Steam Multiplayer'da lobi arama özelliğini kullanmayı öğrendiniz. Umarım bu videoda size yardımcı olmuştur. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelecek videoda kaçırmayın. Görüşmek üzere.